Esenler Avas Antika Pazarı'nda bir laptop tezgahında arkadaşımızla baş başayız. Bize lütfen fiyatları verebilir misin? Şu baştakilerden mesela başlayalım.
2000 lira fiyatları var.
2000 lira.
Evet.
Bu i5 mi, i4 mü, i3 mü?
AMD E1 var.
AMD E1. Yanındaki Pentium Core 2.
Pentium. Core 2.
Bunlarda fiyatlar 2000 lira.
2000 lira. 3500 lira i5.
Peki bu tezgahtaki en pahalı laptop hangisi?
6500 lira.
Casper yazan mı?
Evet.
Gri 6500. I kaç o?
i5.
i5 işlemcili. Burası Esenler Avas Antika Pazarı. Fiyatları satıcı veriyor. Biz vermiyoruz. Doğru mudur?
Doğru.
Peki tezgahında ses sistemi olarak ne var? Mesela bilgisayarı aldık.
Evet. En arkadaki var. 2500 lira.
Logitech'in.
Evet.
2+1 mi 5+1 mi? 5+1. Hemen yanında da Creative var. 2+1.
700 lira.
700 lira fiyatı var bunun da. Esenler Avas Antika Pazarı'nda geldiğiniz zaman bu laptop tezgahını bulabilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri arkadaşımız burada kendisi satış yapıyor. Doğru mudur? Kargon var mı? Kargo yapmıyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ olsun. Blender takımları nerede abi? Onları da gösterelim. Hemen. Mutfak malzemeleri de var. Sadece laptopla kalmıyoruz.
200 lira, 250 lira.
200-250 liradan saç maşaları, bunlar da aynı fiyat değil mi? Peki şu mutfak malzemeleri, onlar ne kadar? 1000 lira değişiyor. 1500 lira. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.